Aşkım bence fakir almıştır ya, bu kadar telaşlanma.
Of aşkım ya, nasıl telaşlanmayayım? O kadar para verdim. Bu kesin gidip kumar oynamıştır yine. Kesin var ya gidip araba almıştır, bir şey almıştır. Ben bunu biliyorum.
Aşkım almamıştır ya, gidip kontrol et o zaman.
Tamam aşkım ediyorum ya. Arkadaşlar gidip bir bakalım bakalım fakir acaba arsayı aldı mı? Umarım arkadaşlar almıştır. Çünkü o arsada arkadaşlar yeni ev yapıp arkadaşlar yeni evimizi bugün satacağız. Hadi bakalım. Şimdi hızlıca fakirin yanına gidelim. Ahmet abinin yanına göndermiştim onu. Ahmet abi nerede? Ahmet abi burada. Lan fakir!
Şu arabayı satsana bana ya. Sabahtan beri istiyorum. Param var. Sat şu arabayı.
Lan o para kimin onu söyle.
Benim.
Senin mi? Ağzını burnunu kırarım. Ne yapıyorsun lan sen?
Benim. Ne haber Sakar? Eee, senin arsayı alıyordum ben de.
Arsa burada mı fakir? Arsa orada. Senin ağzını yüzünü kırarım.
Eee, bak bak.
Arsayı almadın değil mi? Gel lan buraya.
Şöyle oldu bak.
Gel lan buraya.
Tam bak bak beni. Arsaya doğru giderken hop bir anda arabayı gördüm dedim param var hemen şunu alayım, satmadı bana. Şaka gözlüğü seni. Heh.
Yürü lan. Yürü lan yürü, polise dalga geçiyor.
Sakar.
Eve yürü lan. Eve yürü lan. Ağzını burnunu kırdım.
Aa, tamam dur.
Bir.
Keltoş seni.
Ben sana nasıl güveneceğim lan bir de?
Keltoş.
Gel lan buraya. Ağzını burnunu kırdım.
Hop. Şuradan kaçtım işte. Hey Sakar'ın oğlu kalk. Keltoş Sakar'ın oğlu.
Aşkım nereye gitti bu?
Bir tanem yukarı gitti.
Ha yukarı mı gitti? Gel lan buraya fakir. Fakir.
Keltoş keltoş ha.
Ha ağzını burnunu kırdım. Ver lan parayı.
Ya dur ya. Yok para var bende.
Ha araba aldın değil mi? Of ya. Lan oğlum sen de kalk lan kalk.
Almadım.
Allah ne olur lan Allah.
He ne oluyor mu? Senin paranı harcamış.
Ne? Paramı mı harcadı? Gel lan buraya. Ağzını burnunu kırarım ha.
Dur dur dur. Döverim seni çocuk. Dur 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 öldüm dur.
<laughs> Tamam oğlum dur dur.
Hop.
Tamam baba ya.
Parayı harcamadım. E, arsa, arsa satın aldım ben.
Paramı niye harcıyor?
Ama daha gitmedim oraya. Köylüde paran.
Of ya fakir yalan atma Allah'ını seviyorsan.
Aa gel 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 gel.
Almadığını söyle işte ya.
Gel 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 göstereyim size. Gel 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 gel. Bütün arsayı göstereceğim.
Göster.
Gel takip et beni. Şöyle şöyle koşalım şuradan.
Tamam.
Keltoş şaka gözlüğü polis memuru.
Bak seni hapise atarım ha.
Hiçbir şey yapamazsın. Şaka gözlüğü. Aa bak şöyle ben burayı satın almadım mı az önce?
Anne yok almadı.
Nasıl almadım mı dolandırıcı? Aldım ya az önce.
Fakir parayı ver parayı ver. Neyse ya tamamdır. Bir şey diyeceğim, buranın fiyatı ne kadar köylü?
Anne buranın fiyatı otuz bin dolar.
Sakar ben satın aldım burayı, yalan söylüyor.
Of fakir ya almamışsın işte ya. Sen araba almışsındır onda dolandırılmışsındır.
Allah.
Neyse dur dur.
Bende para yok.
<laughs> Dolandırıldın mı lan?
Ne bileyim. Hey dolandırıcı köylü. Ver lan paramı geri. Ver lan paramı geri.
Anne bende bir şey yok la.
Doğru söyle lan.
Fakir adam diyor ki paramı vermedin diyor, yoksa bunu kaldırırdı. Şimdi sen paranı vermedin ya, sen dolandırılmış oldun.
Dur bakayım çantamda mı para? Allah. Bakacağım şimdi. Göreceksin çantamda kesin değil para. Verdim ben ona. Ha?
Ağzını burnunu kırdım.
Ne?
Sen neymiş para?
Ben neymiş?
Of fakir of ya.
Allah Allah.
Tamamdır.
Bu benim cebime nereden geldi ya?
Neyse.
Aha.
Köylü. Lan bu paralar bizim diye, al şunları ya. Annene götür bu paraları.
Oh baba ya tamam ya ben gideceğim eve.
Yürü lan yürü. Eşek sıpası annesinin parasını çalmış. Neyse. Köylü bir şey söyleyeceğim sana. Buradaki arsayı ben satın almak istiyorum.
Anne tamamdır o zaman bana ver otuz bin T L vereyim sana.
Tamam ya.
Dolar yazıyor burada.
Anne tam otuz bin dolar işte.
Allah battık.
Ha. Al ya al ya. Of ya bütün param bitti.
Bende ne para var? Bende var.
O, ver fakir ver.
Eee, elimdekilerin hepsini Vereceğim. Hop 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 hop.
Hani yeterli.
Daha yok elimde zaten, kalmadı.
Hani tamamdır. Hadi bakalım burası sizin artık.
Param kalmadı daha fazla Sakar.
Of fakir of ya. Neyse hadi şuradaki paraları alsın köylü. Biz de artık şeye gidelim. Şu alışveriş yapmaya gidelim. Koltuk falan alalım.
Param param var. Bak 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 param var Sakar.
Tamam ya hadi gel gel, koltukçuya ben söylemiştim. Bize eşyaları getirecekti.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım gidelim. Arkadaşlar bu arada siz de videomuza like atmayı ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım Sakar Bebek ailesi, sizlere güveniyorum. Şimdi arkadaşlar hızlıca burası mıydı koltukçu? Ha değil. Buraya bakalım. Burası ne? Burası alışverişçi. Bakalım arkadaşlar bütün eşyalar gitmiş vallahi, hepsini satmış herhalde. Fakir!
He.
Nereye gidiyor?
Sen neredesin?
Buradayım.
E bu çocuk gitti oraya gene.
<laughs> Ha!
Orada bir şeyler yapıyor.
Herhalde oradaki paraları çalıyor. Neyse çalsın o, gel gel. Şuralara bakalım. Oo, burada oyuncak.
Aa, burada mobilyacı var.
Nerede?
Burada.
Ha tamam, burası burası burası. Merhabalar abi.
Merhaba kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, hoş bulduk. Ya bizim mobilyalar vardı. Onları sen nereye götürdün?
Ben onları kime mi götürdüm? Ee, ben onların yerine size game mode vereceğim.
Ne vereceğim? Keyboard mu vereceğim?
Vay canına.
Ee, izin aldım izin aldım ben. Hadi bakalım. beş dakika sonra game mode'a girersiniz.
Tamam amca tamam. Hadi kolay gelsin sana.
Görüşürüz.
Hadi bakalım. Neyse fakir. Hadi bakalım. Biz de şimdi arsamıza güzel bir ev yapmaya başlayalım mı?
Olur, yapalım.
Hadi bakalım. Ondan sonra satacağız ve arkadaşlar güzel bir para kazanacağız. Ve zengin olacağız arkadaşlar. Milyoner olacağız. Neyse gelin bakalım şöyle. Ha bu köylü gitti arabayla.
Baba bu gitmiyor ha.
Gitmiyor mu? Ha köylü niye gitmiyor?
Hani beş dakikaya giderim, otobüs bekliyorum.
Ha tamam tamam. Neyse.
Ben şu tabelayı kaldırayım şuradan.
Aa fakir. Baba.
Oo, bana da gelmedi ama bana niye gelmedi?
İki dakikaya gelir de gelir. Neyse.
Ne haber?
Hadi bakalım. Oğlum çık oradan.
Hop babacım bana gelmiyor ya.
Sen nasıl uçuyorsun?
Aa ben jetpack uçuyorum ya.
Tamam oğlum ya. <laughs> Sen izlersin bizi. Şimdi fakir seninle beraber nasıl bir ev yapacağız onu konuşalım.
Villa yapalım.
Villa mı yapalım?
He.
Hmm, iyi fikir ha, iyi fikir. Bu sefer villamızı maviden yapalım. Nasıl fikir?
He, beyaz yapalım.
Nasıl beyaz yapalım? Beyaz çok kötü oluyor fakir ya. Gri yapabiliriz ama.
Hey, sana beyaz yapalım dediysem beyaz yapılacaktır. Yoksa eller yukarı donlar aşağı.
Senin kafanı burnunu kırarım, kafana silah sıkarım ha.
Aha.
Evet. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Baba ev yapıyor.
Eve git kardeşim, cezalısın sen.
Yürü git lan buradan. Yürü git lan buradan. Allah'ım yarabbim ya, tahta ne yapıyor?
Git internet, internet kafe boşta durmasın. Git internet kafeye.
İtaat kafeye mi gideyim?
He, orada boşta kalma, müşteri var orada.
He. Tamam hayır hadi git Ahmet abinin yanına bir yere git. Hatta ee, ne yap biliyor musun? Aa internet kafe gitti neyse. İnternet kafede git, tamam tamam sıkıntı yok. Şöyle arkadaşlar biz de yapmaya başladık. Hayır fakir öyle değil öyle değil.
Ben böyle istiyorum.
Ya o ne fakir ya, Allah'ını seviyorsan. Öyle kötü olur. Lüks yapmayacak mıyız?
Ee?
Eee şöyle.
Tamam.
Dur dört blok yapmayalım. İki blok. İlk önce şöyle yapalım bak. Şu şekil yapalım. Bu tarafı. Bunları e, şöyle yaptık mı? Tamamdır. Kelimeleri şuraya yaptık. Tamamdır. Böyle güzel oldu.
Hey, Arabayı da geziyor.
Baba araba çaldım ya.
Of ya. Bu çocukla uğraşamıyoruz fakir, ne yapacağız ya?
Ona ceza vermek lazım ama sen çok şımartmışsın.
Fakir döv o zaman.
Ben döversem elimden alamazsın.
Döv döv gitsin, döv gitsin, bir şey olmaz. Arkadaşlar akıllanmayan döverler valla.
Ha tamam.
Böyle tamamdır, buraya kapısını yaptık. Şimdi arkadaşlar e, şuraları şöyle yapalım. Bu taraf büyük olsun. Tamamdır arkadaşlar, devam ediyoruz şöyle. Hadi bakalım hızlıca arkadaşlar şöyle koyalım. Tamamdır. Fakir bu mavi bloklar niye bu kadar güzel duruyor ya?
Vallahi bilmiyorum ki, çok güzeller.
Harbiden ha. Tamamdır arkadaşlar. Hızlıca şöyle üst tarafını da yapacağım şöyle. Fakir sen ne yapıyor musun?
Heh.
Bunun içini yapabilir misin güzel bir şekilde böyle mobilyalı?
Ben içini yapamam. Ben dışını yaparım.
Tamam dışını yap. Buraya dışını güzel yap o zaman bak. Şu şekilde yap. Ee, alt taraf varmış, şu taraf varmış. Şöyle yapalım. İçini beraber düşeriz seninle beraber. Şöyle arkadaşlar.
Sen sen içini döşemeye başla ya. Dışı bende.
Tamam ben ellemiyorum. Üstünde kapatırsın sen. Şimdi arkadaşlar bunun içini nasıl bir şey yapabilirim?
Tamam.
Merdivenli yapacağım arkadaşlar. Merdivenliyi de şu şekilde yapacağım. Burada bir merdiven vardı. Çok beğeniyorum arkadaşlar o merdiveni. Her zaman yaptırmak istiyorum. Hiç param yetmiyordu. Evet arkadaşlar bu merdiven. Şimdi iyi izleyin. Bak böyle görüyorsunuz mu? Mükemmel merdiven ya. Beyaz beyaz. Zengin merdiven ya. Fakir bizim niye böyle merdivenimiz yok?
Nereden bileyim ben?
Baksana fakirik ya. Şunun merdivenin güzelliğine bak.
Burası öyle dur Sakar, aklımı karıştırma. Güzel bir şey yapıyorum şurada.
Ya ne güzel bir şey yapıyor fakir ya. Hep öyle diyorsun. Çok kötü olup çıkıyor.
Hayır işte bile hep mükemmel oluyor.
İnşallah fakir inşallah. Arkadaşlar sizce fakir güzel mi yapıyor yoksa kötü mü yapıyor? Onu da bir yorumlarda belirtin ya. Valla bir kere kardan adamdan ev yapak dedik arkadaşlar. Kardan adamın kafasını delmiş ev yapmış oraya. Öyle mi olur fakir ya?
Olur, niye olmasın?
Olmaz valla fakir ya. Arkadaşlar sizce olur mu? Yorumlarda yazın ya. Sizce arkadaşlar fakir bebeğin dediği mi doğru? Benim dediğim mi doğru? Ben şimdi arkadaşlar kardan adamın biliyorsunuz kafası değil de vücudu olur. Orada ne yaparım dedim. Bu kötü yaptı.
Ağlama Sakar, ağlama.
Sen ağlama. Ha.
Ben bir kere daha güzel yapıyorum.
Yukarı ben bir tane şey yapıyorum ha, haberin olsun fakir.
Ne yapıyorsun? Elleme burayı.
Balkon balkon.
Hey, ben yapacaktım onu.
Ha. <laughs> Oğlum ne yapıyor?
Yardım ediyor.
Ha tamam, sen bunları maviye çevir. Ben ne yapayım arkadaşlar? Ee, tamamdır.
Evin içini yaptın mı sen Keltoş?
Ee, evin içini yapıyorum yapıyorum.
Tamam git onu yap o zaman.
Peki. Konuşma lan.
Tam Keltoş ya.
Konuşma. Evet tamam arkadaşlar, bunu da koyduk.
Toş.
Ah fakir döverim ağzını bunu kırarım ha.
Allah Allah, bunun ben, benim bundan haberim var mı?
Tabii var. Ağzını bunu kırarım. Düzgün konuşacaksın benimle.
Bilmiyorum.
İtaat edeceksin bana.
Oo!
<laughs>
Ay, Keltoş'a bak sen.
Şimdi buraya güzel bir arkadaşlar mutfak yapalım. Mutfağımız bizim meşhurdur. Mutfağımızı hangi renkten yapsak daha güzel olabilir? Tabii ki arkadaşlar maviden yapacağım. Mavi yok ya. Valla mor güzel duruyor ha. Mor yapalım, mor mor, aynen mor. Şöyle mordan yapalım. Başka ne yapalım? Ayna kazalım arkadaşlar. Ayna da güzel oluyor. Şimdi tamam, bu kadar yeterli. Şuraya şimdi şu şekil yapacağım. Burayı böyle kapatalım. Burayı şöyle. Ee, tamamdır.
Dur bakayım be.
Burası oldu.
Hey Sakar, oğlunu al.
He?
Oğlunu başından al.
Nereden?
Tamam baba çıktım ya.
Hadi arkadaşlar vallahi işimizden ediyor. Oğlum bu evi satacağız satacağız.
Niye sen yok baba biz yaşayak.
Hey!
Bak.
Sakar bunlar çok kötü. Yapamamışsın balkonu. Beceriksiz. Ben daha güzel yapacağım.
E yapmadım ki onu mavi diye. Oğlum mavi dedim mavi.
Ne işim abi, bırak ben yaparım. Keltoşun keltoş oğlu. Abi git.
Bu ne? Bu ne ya fakir? Bunlar cam koysana ya Allah'ını seviyorsan.
Allah ya, gitmiyor bu.
Kız. Vur bir tane.
Döveceğim ama elimde kalacak.
Ya vur bir tane vur ya vallahi Allah. Akıllanmadığı zaman vur. Akıllanmıyor yoksa.
O baba tamam ya, yapmıyorum.
Tamam.
Yapmayacağım. Burayı böyle. Burayı böyle. Güzel. Tamamdır arkadaşlar. Evimizde şekli güzel oldu. Hadi sen arabayla dolaş. Git buradan. Tamamdır. Buraya güzel bir arkadaşlar ee, lavabo yapmamız lazım ama şuraya bir ayna koyayım. Ana fakir tipimize bak.
Aha.
Ee.
Çık bakayım. Oo, her zamanki gibi çok yakışıklıyım.
<laughs> Aynen yakışıklı. Ağzını burnunu kırayım. Git lan yukarıya. <laughs> Tipimize bak ya.
Hadi oradan.
Tamamdır. Mutfağımızı bitirdik arkadaşlar. Şimdi balkon arkadaşlar biliyorsunuz ya. Oturma odası normalde aşağıda olur. Biz arkadaşlar balkona yapacağız. Balkonda oturma odası var. Ne güzel değil mi?
Hop tamam, benim işim bitti.
Tamamdır.
Şimdi uyuma vakti. Şurada birazcık kestireyim.
Uyumak yok fakir, gel buraya satacağız.
Bitti, işim bitti.
Ne yap biliyor musun? Köylerin hepsine git söyle ki yeni ev yapıldı de. Satılıyor de. Hadi hadi koş, hadi koş.
Aa, olmaz.
Hadi hadi.
Olmaz.
Tamam ben gidiyorum, polise söyleyeceğim seni. Dalga geçmiştin ya.
Hey! Köylüler evim satışa çıktı.
<laughs>
Gelin.
Tamam arkadaşlar. Onu söyleye dursun. Biz de ne yapalım? Şunları hemen arkadaşlar şu şekil. Ee, bunları da şu şekil koyalım. Tamamdır. Burası güzel oldu ya. Burada oturup arkadaşlar çaylarını içerler. Bir şeyler yaparlar. Ne yaparlar bilmiyorum. Yani onlara kalmış. Ee, şuraya bir tane şey koyalım. Akvaryum koyalım. Akvaryumda güzel dursun. Akvaryumu koyamıyorum. Akvaryum neden koyulmuyor? Neyse koymaz koymasın Allah Allah. Koyamadık zaten. Tamamdır. Buraya da koymuşuz. Ee, başka ne yapabilirim? Buraya bir tane ayıcık koyalım arkadaşlar. Ayıcıklar da çok güzel oluyor. Tamamdır ya. Evimiz hazır. Hadi bakalım şimdi arkadaşlar müşteri bekleyelim. Of fakir ya. Hiç müşteri gelmiyor.
Evet hadi gelsin bir müşteri artık.
Bakalım gelecek mi? Aha.
Mahmut ne haber? Buraya geldiyse satın almak zorundasın.
Ana iyiyim. Hani tamamdır alacağım.
Hadi bakalım Mahmut, ne alacaksın?
Ona ne alacağım la, ev alacağım, ev nasıl?
E, mükemmel mükemmel. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi evi tanıtalım. Mavi bir evimiz var böyle lüks. E, içinde merdivenler lüks. Daha sonra yatakmış, şuymuş buymuş, her şey lüks. Camımız var. Bir tane balkonumuz var. İçinde böyle koltuklar falan her şey var Mahmut.
Hani tamamdır, ben onu alıyorum. bir milyon iki yüz T L teklif ediyorum.
Oo, satıldı.
Ne? Bir dakika bir dakika bir dakika. Ciddi misin Mahmut?
Hani he, bir milyon iki yüz T L teklif ediyorum. Ay, alabilir miyim?
Yok satın hadi, bir buçuk bir buçuk.
Hani yok vallahi vermiyorum o zaman, ben gidiyorum.
Adam bir iki yüz.
Hani tamamdır o zaman alıyorum.
Tamamdır. Sattık arkadaşlar bundan. Neyse gençler, bu videomuzun sonuna geldik. Daha galiba arkadaşlar biz milyoner olduk. Görüşmek üzere. Sağ taraftaki video ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve bay bay. Gel buraya.
Bay bay.
Ağzını bunu kıracağım.